Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de Honda süreceğim. Bakın burada. Bunun adını mavi gibi şey mavi maviş koyalım. Tamam, senin adın Maviş bundan sonra. Şöyle online girmeyeceğim ben. Single player'a gireceğim. Şöyle
City'ye girdim valla.
Bakalım. Bu arada Honda'da yani bu türünde iç tasarım yoktu. Ben ona yükledim iç tasarıma. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bekleyin bir saniye. Bakın şöyle iç kamerayı yükledim. İçini yükledim. Bir içinden sürelim. Şöyle gidiyor işte yani. Gidiyor yani bak. Bak bir şeyler patlatıyor bir de. Bak. Bak patlatıyor. Egzoz patlatıyor. Tamam, şimdi nereye gidelim? Böyle gidelim, ileriden dönelim. Gerçek hayattaymış gibi oynayalım. Neyse ben dönüp geliyorum. Whee. Evet şu an dön lan. Stop et. Allah belanı. Araba çarpıyordu. Değil mi ya? Şunun motorunu merak ediyorum. Şurada John da yazıyor. Honda lan mı? Ben al. Arabam bozuldu. Neyse. Binelim arabamıza. Şöyle iç lan. Şöyle iç kamerayla gidelim. Şöyle bir de ara gaz da verelim. Bakın ara gaz da verelim. Bekleyin. Şöyle de ara gaz. Bakın bu arada mavi jantlar da mavi. Yan yan virajda koptu kayışta. Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Oyun kastı. Oha oha. Gören de uçağa çarptık zannedecek. Dur. Gören de uçağa çarptık zannedecek ya. Üf. Neyse. Motoru kapatmadan kendisi kapatıyor. Egzoz da patlatıyor üçlü. Neyse şuradan hemen yaptıralım Honda'mızı. Evet yaptırdık. Bir de arabayı servise götürelim. Güzel servis. Lan.
Lan. Benim lan her çarptık, her yere çarptık. Uy abi nasıl yürüyor lan? Bu oyunda vurma var mı? Kafam mı? Neyse. Hemen binelim şöyle arabamıza. Mahmut, Mahmut. Lan. Arkadaşlar işte böyle beklemezseniz böyle kaza yaparsınız işte mal gibi. Video kaç dakika oldu onu bilmiyorum ama kısa bir video olsun istedim. İşte böyle yani. İç tasarımı falan da hani böyle. Kapaktan da zaten gördüğünüz üzere. Honda sürüş işte yani. Kısa sürüş. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu benim ikinci kanalım. Diğer hesabın şifresini unuttum mal gibi. O yüzden hesaba giriş yapamıyorum, anladınız siz. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.